Gömülü penis ameliyatı sonrası yani çok ağırlı bir ameliyat değil. Ancak bazı hastalarda özellikle kasık daha yağlıysa ödem olabiliyor. Çünkü liposuction'a yağ aldığınız için ve bu ödem daha uzun sürebiliyor penis büyütme ameliyatlarına göre. Bazen hiç olmadığı oluyor ama az bir durumda nadiren hastaların %5'inde 10'unda bir ödem olabiliyor ve bu ödem uzayabilir. Tabii bunun için yapılacak şey işte kasık bölgesinde masajlar, dinlenmek bu ödeme iyi gelen şeyler arasında. Çok nadiren hani %5-10 nüks edebiliyor. Tekrar açıp o dikişleri yenilemek gerekebiliyor bir kısmını küçük bir şekilde, daha büyük bir ameliyat değil ama daha küçük bir işlem şeklinde düşünülebilir bunlar. Bunlar nadiren gerekebilir. Gömülü penis ameliyatı ile ilgili şeyler bunlar ve hastaların aslında çok mutlu olduğu bir ameliyat gömülü penis ameliyatı. Eğer bundan sosyal olarak ciddi anlamda rahatsızsanız olmanızı tavsiye ettiğimiz ameliyatlardan. Ama tabii bir grup hasta var. Aslında hocam benim böyle ama ben de çok da rahatsız değilim, çok da mutluyum, bu ameliyatı olayım. Yani çok mutluysanız tabii ki hiçbir ameliyat olmayın, hiçbir estetik ameliyat olmayın. Ama hani bununla ilgili rahatsızlığınız varsa, çünkü bazıları gerçekten doğal olmayan bir görünüme sahip, içeri kaçmış bir penis görüntüsü. Sosyal yaşamda, özellikle özel yaşamda bence kötü bir görüntü. Bunu çözmenin yolu bu ameliyatı olmaktan geçiyor.